Psikosomatik, zihin, psiko ve beden, soma arasındaki bağlantıyı ifade eder. Yani zihinsel veya duygusal durumların bedensel sağlık üzerinde yarattığı etkilerden bahsediyoruz. Mesela stresli veya kaygılı olduğunuzda baş ağrısı yaşamak ya da mide krampları hissetmek psikosomatik bir durumdur. Bu hastalığın fiziksel belirtilerinin aslında zihinsel ya da duygusal bir durumdan kaynaklandığını gösterir. Ancak psikosomatik hastalıklar hayal ürünü değildir. Bu belirtiler gerçekten hissedilir ve kişinin yaşam kalitesini ciddi şekilde etkileyebilir. Örneğin uzun süreli stres bağışıklık sistemini zayıflatabilir, mide problemlerine ya da tansiyon sorunlarına yol açabilir. Peki ne yapabiliriz? Psikosomatik belirtilerle başa çıkmanın yolu zihin ve bedeni birlikte ele almaktır. Stres yönetimi, terapi, düzenli uyku, sağlıklı beslenme ve egzersiz gibi adımlar bu konuda oldukça yardımcı olabilir. Unutmayın, bedenimiz ve zihnimiz bir bütün olarak çalışır. Hem zihninize hem bedeninize iyi bakın. Çünkü biri diğerini mutlaka etkiler. Görüşmek üzere. Hehe.